iki, üç, dört.
Ee.
Olmuş artık eğlendiğimiz, eğlencesi olmayan yollardayız. Üç ay olmuş artık mutluluğumuz. Abilerim, ben sizi çok seviyorum. Siz beni eğlendirmek istiyorsunuz. O zaman ben çok sevinirim. Çünkü ben sizi çok seviyorum. Bu yüzden eğlenmek için buradayım. Neden aldım? Eğlenmek istiyorum. Eğlensem bile doya doya, doya doya eğleneyim. Parklarda, bahçelerde eğlenmek istiyorum. Eğlenceden aldım mutlulukları, mutlulukları eğlenmek istiyorum. Eğlensem bile doya doya, doya doya eğlenmek istiyorum. Mutluluğumuz. Üç kadarı olmayan yollardayız. Üç ay olmuş artık mutluluğumuz. Abilerim, ben sizi çok seviyorum. Siz beni eğlendirmek istiyorsanız o zaman ben çok sevinirim. Sizi çok seviyorum. Ben sizi çok sevinirim. Eğlenceden aldım. Mutlulukları eğlenmek istiyorum. Mutluluktan aldım. Doya doya, doya doya. Yukarı bahçelerde eğlenmek istiyorum. Mutluluktan aldım. Mutlulukları, mutlulukları eğlenmek istiyorum.
Eğlensem bile. Doya doya, doya doya, parklarda, bahçelerde eğlenmek istiyorum. Ben abilerimi çok seviyorum. Onlar bir, onlar beni her zaman gezdirirler. Durmadan eğlenirim, hem de durmadan. Sadece ve sadece eğlenmek istiyorum. E- Eğlenceden aldım mutlulukları, mutlulukları eğlenmek istiyorum. Eğlensem bile doya doya, doya doya parklarda, bahçelerde eğlenmek istiyorum. Arkadaşlar, size hem de bir söz demek istiyorum. Hemen kapıyı kapatayım. Arkadaşlar, kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bay bay, hoşça kalın. Hemen bekle bekle arabama binip gideceğim hatta. Bekle, açıl. Şimdi güzelce beni çekin. Şöyle buradan da çek. Şöyle. Hoşça kalın.